Arkadaşlar merhaba. Montaj nasıl yapılır onu göstereceğim. Montaj nasıl yapılır onu göstereceğim hemen. Nasıl kullanıldığını göstermem. Play Store'dan bir şekilde yüklersiniz. Yüklemesini göstereceğim tabii ki de. Giriyorsunuz. Dur hatta şurada durayım. Buraya ne yazacağım biliyor musun? Montaj. Montaj programı. Burada bu çıktı. Buna basın. Yükleyin bunu. Ve buradan istediğiniz montajı şöyle. Ha, yer yokmuş. Biz o zaman ne yapalım? Bir şeyler silelim. Arkadaşlar şimdi yüklemeye deneyelim. Montajlar hep yapacağım böyle. Video düzenleyici. Bakın buraya yüklemiyor. Ben size de mesela şunları hiç işe yaramıyor bak. Şu. Şunu zaten biz yüklüyoruz. Şu da işe yaramıyor bak. Şu şey. Bu işte işe yaramıyor. Bunların hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. En güvenilir bu. Tamam mı? Şunları silsem mi? Şu belki olur da diğerleri olmaz. Ama o da güvenilirsiz. Diğerleri hem olmaz hem güvenilirsiz. Bu olur güvenilirsiz ama. Şunları şöyle hasine sok. Zor oluyor. Niye direkt mesleğini silmiyor ki? Tamam neyse. Bir de video birleştirici uygulamayı da göster. O benim de işime. Abi buldum buldum. Çok lif çıkartmaları falan bunlara size güvenilir gelirse yükleyin ya. Ve güven, güvenilirse İlla benim benim dediğimi yüklemek zorunda değilsiniz. Ama bak bunlar da güzelmiş. Ama diğeri daha güzel bak. En güzeli şu. Hepsinden güzel. Çık, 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 çık. Şunu çöpe atacağım. Attım.
Arkadaşlar uygulama yüklendi, açayım. Ya da göstereceğim ya. Niye göster? Hmm. Burada müzik çıkartma yazan yere basıyorsunuz bak. Dur göstereyim. İşte şuraya basıyorsunuz. İşte oluyor. Size de tavsiye edebilirim. Efekt. Efektlere bakabilirsiniz buradan. Bakın. İşte bu kadar videomuz. Görüşürüz. Bay bay. Growtopia videomu izlemediyseniz açıklamadaki açıklamada bıraktığım yerden izleyebilirsiniz. Ve tabii ki sağdan da soldan çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.